Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte İsviçre'yi geziyoruz. Bernina trenine biniyoruz ve yepyeni şeyler öğreniyoruz. Ben bu videoyu çekerken arkadaşlar özellikle bir bilgilendirme amaçlı olmasını sağlamak istedim. Çünkü İsviçre'ye seyahat edecek olan arkadaşlarım ya da bu trene binmek isteyen arkadaşlarım olduğunda yeterli bilgileri bulabilsin, nelerle karşılaşacağını aşağı yukarı şöyle tahmin edebilsin diye bazı bilgileri, tren fiyatlarını, yemek içme fiyatlarını vesaire bunun gibi şeyleri de dahil ederekten videonun içine bu bilgileri paylaşmak istedim. O yüzden de başta böyle küçük bir bilgilendirme kısmından sonra sizi çok güzel görüntülerle baş başa bırakacağım. Arkadaşlar ben İsviçre'ye 17 Temmuz'da seyahat edebilme şansını yakaladım. Eşimin güzel sürpriziyle karşılaştım ve bu konuyla ilgili kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bana harika bir deneyim yaşattı ve hatta beni Bernina trenine 2 defa bindirme şansını yakalattı diyebilirim. Şöyle oldu bizim gezimiz. Ben şimdi özellikle hani nereden nereye, ne kadar saatte, ne kadar liralara falan gittiğimizi hani böyle söylemek istiyorum ki kafanızda şöyle bir şeyler oluşsun istiyorum. Dediğim gibi bu bir bilgilendirme videosu çünkü. Arkadaşlar ben 17 Temmuz'da İzmir'den havalimanından Zürih Havalimanı'na gittiğimizde bir kere Zürih Havalimanı hakkında mutlaka bilgiye sahip olmalısınız. Çünkü öyle küçük bir havalimanı falan değil. Bu konuda gerçekten çok büyük bir yerle karşılaşacağınızı önden bilmelisiniz. Fakat operasyonel olarak bence yönergeler, göstergeler çok çok güzel yerleştirilmiş ve dizayn edilmiş halde. O yüzden biz hiçbir problem yaşamadık. Çok rahatlıkla gitmek istediğimiz noktaları tıkır tıkır bulabildik. Ama şöyle kabaca hani neyle karşılaşacağınızı bilin diye söylemek istiyorum. Şimdi İzmir'deki havalimanından kalktığımızda seyahatimiz bittiğinde yanaşmış olduğumuz noktada bizi indikten sonra bagaj alımını takip ediyorsunuz. O bagaj alımını takip ederken de sizi o noktadan bir metro noktasına getiriyor bu yol. Orada küçücük bir metro noktasından çok hızlı bir şekilde 2-3 dakikada bagajınızı alacağınız noktaya götürüyor sizi. Ve 2-3 dakikada bir gelen servisler bunlar zaten. İnanılmaz hızlılar. Bu konuda hiçbir şekilde bekleme problemi ya da kalabalık problemi yaşamıyorsunuz. Bagaj alımı için uçaktan indikten sonra yönergeleri takip edip o metroyla altından havalimanının diğer bagajınızı alacağınız noktaya ulaşıyorsunuz. Bagajınızı klasik bantlardan aldıktan sonra arkadaşlar artık burada iş başlıyor. Biz havalimanından direkt Chur şehrine gitmek istedik. Çünkü bizim Bernina trenimiz ertesi gün kalkacaktı oradan ve biz o geceyi o noktada geçirmek istedik. Hem süre açısından problemimiz olsun istemedik. Hem de orayı da bir görelim, o şehri de bir görelim. Sadece hani bir tane şehirle kalmayalım diye orada da rezervasyonumuzu yaptık ve bu yüzden havalimanından Zürih kentine, yani Zürih noktasına gitmek yerine Zürih Havalimanı'ndan direkt o tren istasyonlarının bütün gişeleri kırmızı kırmızı böyle kutu şeklinde yerleştirilmiş halde havalimanına zaten ve oradan direkt girip nereden nereye gitmek istiyorsanız ekranda seçiyorsunuz. Ekranda gitmek istediğiniz bütün semt ve şehirlerle ilgili saatler, fiyatlar, her şey zaten yazılı. Sadece siz yeter ki nereden nereye gitmek istediğinizi doğru bir şekilde işaretlediğinizde karşınıza dökülecek. Biz arkadaşlar fiyatları da paylaşmak istiyorum demiştim. Biz havalimanından Chur şehrine yaklaşık 1,5 saatlik falan bir tren yolculuğuyla kişi başı 42 franka gittik. Yani 84 frank ödedik eşimle birlikte. Bu tabii ki genel olarak mevsimden mevsime değişiyor mudur, dönem dönem değişiyor mudur bilemiyorum. Bu konuyla ilgili nasıl bir parasal sistemleri var ama hep zaten bu civarlardaydı. Benim de yıllardır yani yaptığım araştırmalara göre bu civarlardaki paralardı zaten buradan giderken hesaplamamda. O yüzden bir sürprize karşılaşmadım. Chur şehrine indikten sonra günümüzü orada o akşam geçirdik. Ertesi sabahta öğlene kadarki vaktimizi geçirdik. Bu noktada sadece bir şey söylemek istiyorum. Yine böyle ek bilgiler olsun diye. Çünkü videonun içinde bahsetmiyorum onlardan. Arkadaşlar İsviçre peynir konusunda bir cennet. Muhteşem lezzetlere sahip. Biz mesela şimdi kahvaltısı olan oteller seçiyoruz ki genellikle hani kahvaltı problemi uğraşmayalım sabahın köründe diye. Ama böyle kahvaltıda fark ediyoruz ki öyle güzel çeşitli peynirler var ki dedik ki bu peynirlerden burada mutlaka marketlerde vardır. Ve gidin marketin bir tanesine arkadaşlar. Çok büyük marketler var zaten. Gidin o markete, alın peynirleri, böyle gayet dilim dilim de satıyorlar. Parça parça, gram gram da aynı Türkiye'deki gibi satıyorlar. Alın bir tane ekmekte içine böyle bir güzel koyun onu, bir güzel yiyin arkadaşlar. Biz bunu yaptık. İnanılmaz lezzetliydi. Çok da güzeldi. Hem tren için kendimize yiyecek bir şeyler hazırladık. Hem de tren öncesinde biraz açlığımızı bastırdık. Hem de diyorum ya asıl o peynirin lezzetini deneyimlemek için yaptık bunu. Çok güzeldi. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bunu dipnot olarak alın. Arkadaşlar orada da hani hemen yine bilgilendirmek için söylemek istiyorum. Mesela bakın frank üzerinden yine böyle işte hani gramaj gramaj alıyorsunuz ve böyle kalıp kalıp peynirlerden bir sürü aldık. Onları ekmeğin içine koyduk. Mesela aldığımız bir kalıp peynir 5 franktı. Öteki 7.05 frank. Öteki 5.20, farklı farklı peynirler alıp koyduk. O yüzden böyle. Hani rakamları da söyleyeyim ki mesela kendinize bir yiyecek hazırlamak isteseniz bile yani trende sonuçta yemek zorunda değilsiniz. Oradaki alışveriş yapmak zorunda değilsiniz. Ki kaldı ki zaten 4-4,5 saatlik bir trende mutlaka öyle bir peynir ekmek falan yemiş olmuş olmanız lazım. Mideniz bulanabilir çünkü. Hani böyle 5 franga, 7 franga, 6 franga belli başlı gramajlarda alıp onları çok rahatlıkla ekmeğinizin arasına koyup yiyebilirsiniz. Tabii kilo olarak da baktığımızda mesela hemen söyleyeyim. Orada mesela bakın bu yemiş olduğumuz 6 franklık peynirin kilosu 32 frankmış. Bir tanesi 35 frankmış. Bir tanesi 31 frankmış. O yüzden çok rahatlıkla Bunları da yeme şansına sahip olabilirsiniz büyük paralar vermeden. Şimdi trenimize bindik öğlen. Saat 13.28'de kalkıyordu bizim trenimiz. 13.28'de kalktık. Tirano şehrine, İtalya'ya gittik. Toplam 4,5 saatlik bir yolculuk muhteşem sahneler esnasında geçiyor. Ben gerçekten büyülendim. Şimdi hemen bu noktada vermek istediğim bilgi şununla ilgili. Şimdi Bernina trenini hangi sezonda binmeliyim demek istiyorsanız. Arkadaşlar ben kış seyahatlerini seven, böyle sürekli beyaz manzara, kar manzarası görmeyi seven bir insan değilim. O yüzden İsviçre ve Alpler deyince hemen böyle kar ve muhteşem doğa gelse de insanların aklına, aslında ben o muhteşem doğa kısmını biraz daha mavi yeşil tarafını seçen bir insanım. O yüzden de biz kış dönemini tercih etmedik. Yani Aralık, Ocak, Şubat, Mart gibi dönemlerde harika görüntülere sahne oluyordur. Eminim bundan. Ama dediğim gibi 4-4,5 saat boyunca sadece beyazla kaplanmış yerler görmek bana çok cazip gelmediği için biz bahar ve yaz dönemini düşünmüştük ve Temmuz ayı olarak da yaz dönemine denk getirdik. Çok da güzel oldu bence. O yüzden bu biraz seçim şansı. Yani biraz kış sezonu seviyorsanız kış dönemini seçin. Yaz sezonu seviyorsanız yaz dönemini seçin siz de. Hani böyle illa şu mevsimde gidilmelidir diye bir şey söyleyemem bu yüzden. Bir de Tirano ya da Chur'dan gidip gelirken hangi tarafta oturmanız gerektiği ve hangi saatleri seçmeniz gerektiği konusunda pek çok bilgi var internette. Bu konuda da ben şahsi deneyimimi şöyle paylaşmak isterim. Arkadaşlar, saat olarak yaz döneminde, bahar döneminde seyahat ediyorsanız zaten günlerin uzaması itibariyle hiçbir şekilde bu konuda bir karanlığa denk gelmiyorsunuz. Ben öğleden sonraki 13.28 trenine bindiğimde, akşamleyin saat 6 civarında Tirano'da, İtalya'da indiğimde hala çok rahatlıkla aydınlıkta, hatta saat 8, 8.30, 9'lara kadar da hava falan kararmıyor. O yüzden yaz döneminde sabah trenine binmişsiniz, öğlen trenine binmişsiniz, hiç önemi yok. Kış dönemi için bilmiyorum. Kış dönemi için seyahat eden arkadaşlarımdan okuduğum kadarıyla öğleden sonraki trenin belli bir kısmının karanlıkta geçtiğini söylüyorlar. Sabah trenini tercih edin diyorlar. Ama yaz döneminde asla böyle bir problem yaşamıyorsunuz. Ayrıca mevsimsel olarak zaten hiçbir zaman orada hani bir 30 derecelerin üzerine çıkmadığı için yok trenin sağından güneş geliyor, yok trenin solundan güneş geliyor gibi problemlerle karşılaşmadık. Temmuz'un ortasına gittiğimizde bile mevsim sıcaklıkları gayet 30 derecenin altındaydı. Yani 27-28 derece oldu, 24-23 derece oldu, farklı farklı zamanlar oldu ama hiçbir zaman trenin içindeki hem havalandırma sistemi dolayısıyla hem de oranın iklimi itibariyle işte panoramik kocaman camlardaki perdeler zaten var ama hani kimse zaten o görüntüleri görmek için perde çekmiyor. Bir rahatsız edici güneş durumu söz konusu olmuyor. Bunu bir kere kafanıza kazıyabilirsiniz çok rahatlıkla. Yaz döneminde seyahat ediyorsanız ister sabah trenine binin, ister öğleden sonraki trene binebilirsiniz. Biz Tirano'ya Chur'dan giderken trenin sol tarafında gittik.
Çünkü tekli koltuklar satın almıştık. Diğerleri dörtlü koltuklardı sağ taraftakiler. Bundan dolayı biz sol tarafta seyahat ettik. Chur'dan Tirano'ya giderken bence manzaranın %60-65'i sağ tarafta kalıyor. 30-35'i sol tarafta kalıyor. Ama trenin içinin bütünüyle panoramik olmasından dolayı ve insanlar zaten fotoğraf çekmek için ya da muhabbet etmek için bazen hani böyle tıklım tıklım da değilse eğer vagonunuz yer değiştirebiliyor, yürüyebiliyor. Hani açıkçası trenin sağında ya da solunda olmak bence çok bir şey ifade etmiyor. Biz tekli oturmayı, yanımızda birilerinin oturmasını istemediğimiz için tekli oturmayı tercih ettiğimizden Chur'dan giderken sol tarafta gittik. Tirano'dan gelirken ise treni yine sol tarafını seçtik. Bu sefer de zaten diğer manzarayı görüyorduk ve çok rahatlıkla o tarafa doğru gittiği için ben her iki manzarayı da deneyimleme şansı bulabildim. Muhteşem, inanılmaz. Sözler gerçekten anlatmaya yetmez. İnanılmaz bir doğası var. Mavisi, yeşili, sarısı, aralardaki kırmızı renkleri, işte o yapraklar, işte suyla birleşen çimler, işte çimenlikler, oradaki zaten muhteşem dizayn edilmiş o köylerin bakımlı halleri. Yani gerçekten yaşanır. Allah herkese nasip etsin, isteyen insanlara nasip etsin. Çok güzel bir duygu. Ben çok keyif aldım, çok eğlendim, çok mutlu oldum ve çok da rahat bir seyahat ettim. Şanslıydım. Güzel insanlar belki binmişti. O esnada gürültü yoktu. Çünkü bundan da şikayet eden insanlar olabiliyor. Bir de biz first class'ta seyahat ettik. Özellikle hani böyle bir deneyimi açıkçası hani yapmışken tam yapmak istedim ve tekli koltuklarda birinci sınıf vagonlarda seyahat ettim. Birinci sınıf vagonla ikinci sınıf vagon arasındaki tek fark arkadaşlar, ikinci sınıf vagonların görüntüleri tamamen aynı fakat dörtlü şekilde karşılıklı oturuluyor. Yani oturma düzeni farklı. Onun dışında verilen hizmet, sunulan görüntü, her şey tamamen aynı. Biz oturma düzenimizin 4-4,5 saatlik uzun bir yolculuk olacağı için eşimle beraber romantik bir yolculuk geçirmek istediğimiz için tekli olmasını tercih ettiğimizden first class'ı seçmiştik. Hiç de pişman olmadım. Bugün olsa bugün de aynı şeyi yeniden yaparım. Şimdi biz Tirano şehrine akşamüstü vardıktan sonra o gece de Tirano'da geçirdik. Tirano şehrinde tabii ki çok güzel pizza ve makarna yedik. Orada da hemen ödediğimiz fiyatı söylemek istiyorum. İlerleyen zamanlarda zaten resminde göreceksiniz. Buradaki Tirano şehrinde de ödediğimiz spagetti yemişiz. Spagetti de Napolitan 12 euro. Pizza 12 euro. Üstüne bir tiramisu 7 euro. Evet, tiramisu'yu da yedik. İçeceklerle beraber de 10 euro, yani toplamda 46,5 euro ödeyip pizzası, makarnası, tatlısı ve içecekleriyle beraber 46 euroya çok rahatlıkla bir akşam yemeğini Tirano'da yiyebilirsiniz.
O akşam orada kaldıktan sonra ertesi gün bu sefer de sabah trenimize bindik. Tirano'dan bu sefer Chur şehrine. Tirano'dan Chur şehrine olan 4-4,5 saatlik seyahatimizin sonucunda da artık Chur'da hiç kalmadık ve oradan direkt Chur'daki istasyonda, zaten binmiş olduğumuz istasyonda indiğimizde oradan da Zürih biletimizi aldık. Zürih'e yine 1,5 saatlik bir tren yolculuğunun sonunda geçiş yaptık. Sonra Zürih kentinde 2 gün boyunca vakit geçirdik. O şehirdeki bütün o görüntüleri, bütün o yiyecekleri, içecekleri, her şeyi zaten ilerleyen zamanlarda görüyor olacaksınız. Ben onlarla ilgili de fiyat paylaşımlarını o sahneler üzerine özellikle yazıyor olacağım. Özellikle hani şurada bu vakiti kaybettirmek istemiyorum şu anda. Ama hani o Bernina kısmındaki kısmı özellikle anlatmak istedim. Nereden nereye gittik diye. Ve son olarak da Zürih'teki 2 günümüzün sonucunda havalimanında tekrardan arkadaşlar gidiş noktanızı bu havalimanının kendi web sitesinden Departures bölümünden hangi check-in noktasında, hangi sırada yapacağınızı zaten çok rahatlıkla internet üstünden direkt bulabiliyorsunuz. Ondan sonra orayı takip ederekten hani kimseye havaalanına girdikten sonra işte falanca havalimanı, havayolunun falanca şehrinin uçuşu nerede diye sormak zorunda değilsiniz. Siz bu havalimanının linkinden çok rahatlıkla departures'ların hangi uçakların nereden kalkacağını, nereden check-in'inin yapılacağını, hangi kapıya gidileceğini mükemmel bir yöntemle öğrenme şansınız var. Dediğim gibi yönergeler bence çok rahat, çok kolay. Hiçbir gram bile problem yaşamadım ben. Zannediyorum ki çok düzenli işleyen bir sistem var. Operasyonel bazı başka problemleri belki kendi içinde olabilir ama en azından bana bir yolcu olarak yansıyan kısmı hiç olmadı. Evet arkadaşlar, şimdi sizi harika görüntülerle baş başa bırakmak istiyorum. Hazırsak hep beraber başlayalım.